Selam aleyküm.
Aleyküm selam bot abim, ne yapıyorsun? Her zaman emoji memoji. Tamam paran var abi, eyvallah. Bir de oyunculuğa bakmamız yok.
Yok be, ne gerek var. Oh.
Sefer gitti valla. HS'si var, HS'si var. Nasıl gitmiyor?
Ben birazcık galiba uş.
O önümde mavi vurdu.
Tabanca gireyim de nerede o? Nerede burada? Lan nasıl? Ya AVM ne alaka abi ya?
Muhtemelen Tekno şu an var ya çıldırıyordur beyler.
Geçemem ki. Geçemem ki, Mehmet abi ayrı bakıyor. Lan yumruk ne? Lan yumruk ne yumruk? Lan çocuk bak seni öldürürüm.
Azat abi. Ben de.
Azalttım, bir canı var, bir canı var. Arka geldi. Vur onu. Vur onu proxy. <laughs>
Abi yumruk. Yumruk ne abi? Abi yumruk ne? Ya sal sal. Hayır hayır. Hayır yumruk atma. Lan ecdadını sikerim senin ya.
Gün geçmiyor ki içimizden bir tane daha hain çıkmasın. Bir tane daha hain gelip bizim arkamızdan hançeri saplamasın. Bu kişi yine tanıdık kişi. Artık son kozlarını kullanıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim video çektiğimiz Tekno diye bir tane arkadaş var. O arkadaş daha öncesinden bize böyle bir 1000 destansı 2000 destansı hesap getirip meydan oku ağzına sıçtı. Videolarda yine meydan okuyacağım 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 dedi. Yine ağzına sıçtım. Haddini bildirdim, banladım. Bu defa da bu videoda da yanına bir tane ekstra e-sporcu TDM'ci çekmiş. Abi ben seni yeneceğim, ben seni yeneceğim. Emoji'de yenemedim, burada yeneceğim diye ağlayıp duruyor. Mehmet Uğur bunun altında kalır mı? Kalmaz. Yine sizlere var ya öyle bir seyir zevki yaşatacağım ki. Yani yanınıza buz gibi kolanızı alın. Yoksa da canınız çekmesin, özür dilerim ama için su da olur. Siz ne yiyip içiyorsanız için, afiyet bal şeker olsun. Alttan da bir tık böyle videoyu tık yapıp bir de abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Arkanıza yaslanın. Teknoyu nasıl? Hepiniz göreceksiniz. Selam aleyküm.
Aleyküm selam bot abim, ne yapıyorsun?
<laughs> Bak başladı. Dayak zamanı. Ben şimdi bir video girişi yaptım geldim kardeşim. Söylesene bana derdini.
Evet. Abi derdim işte her zaman emoji memoji. Tamam paran var abi, eyvallah. Bir de oyunculuğa bakmamız yok. Ne dersin?
Bakalım mı oyunculuğa da?
He? Yalnız abi yenilebilirsiniz. Ben iddialı oynamak istiyorum. Ben bu yeni abi bir tane abim var sağ olsun, bu hesabına hediye hesap yeni biliyorsun dikenli kart.
Heh. Sen oğlum sen bak ne oldu sana lan şerefsiz, sen milletten hediye alıp alıp duruyorsun.
Bu hesap 81 level abi. R2.
Hesap hediyesi ha?
<laughs> R2 çerçevesi var bu arada hesapta abi. Bakarsan görürsün.
Bana ne kardeşim?
68 koleksiyon. Bunu ortaya koyuyorum abi.
Beni ne ilgilendirir?
Ortaya koyuyorum.
Onu ortaya koyuyorsun.
Bunu ortaya koyuyorum.
Bak bunu söylememiştin bana.
Aynen öyle. Bunu ortaya koyuyorum. Bunu ortaya koyuyorum. Ben sana bir şey diyeceğim abi.
Ben de sana koyuyorum.
Ama eğer ki bak eğer ki kaybederseniz ne veriyorsunuz?
<clears throat>
Bana bir hadi şöyle bir 20-30K UC falan alırım ya.
Ne istiyorsun?
Bir 50K falan çıkarım ha.
Mumyalar geliyor ya. Sana mumyaları çıkaracağım.
Full mü?
Full.
Hepsi.
Hepsi.
Tamam.
Tamam.
Yenildin abi. Sen bence şimdiden paranı hazırla.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Ben yanıma öyle bir eleman alacağım ki.
Ha.
Değil seni yanına çağırdığın e-sporcu.
Ya abi kralını çek abi, kralını çek.
Babası seni kurtaramaz.
Bak. Bak emoji de eyvallah.
Babası.
Emoji de eyvallah abi. Tamam mı? Emoji de eyvallah. Yapıyorsun emoji memoji, onu da yenebilir. Ama abi şu an TDM'de kralını çek. Benim yanıma alacağım elemanla birlikte biz ikimizi yenemez.
Götümle gülecektim, seyirci ayıp olsun diye ağzımla güldüm. Pezevenk adam bu mu? Senin çağırdığın adam.
Kim bu?
Evet.
Merhaba abi.
Miraç seni küçümsüyor Miraç. Şey diyeceğim abi yalnız sen bizi çok küçümsüyorsun.
O ne diyor abi ya?
Bir şey diyeceğim, ben Miraç'ın hesabını
Neyse.
Yeneriz ya.
Vallahi Miraç birazdan yiyeceğiz.
isterim. Yenersen Miraç'ın hesabını isterim.
Miraç. Tamam Miraç. Miraç da hesabını ortaya koyuyor. Miraç hesabını ortaya koy kardeşim.
Bak.
Ben de koyuyorum abi.
Yeneceğiz.
Bak söz vermek göt vermeye
Sonunda Miraç sonunda
Koyuyorum.
benzemez. Bak söz vermek göt vermeye benzemez.
50K UC bizim. Bize 50'şer K UC at.
Öyle bir adam çekeceğim ki size kafa çıkarırsa ben
Tamam abi.
Ya kralını
hiçbir şey
Kimi
çek abi,
bilmiyorum.
çekiyorsan çek abi.
kralını çek. Ben lafa bakmıyorum.
Çocuk daha 13 yaşında.
İcraate bakıyorum.
Daha 13 yaşında ağzınıza sıçacak.
İcraate bakıyorum hadi.
Kimi çekiyorsan çek.
Proxy.
Bir şey diyeceğim.
Efendim abi.
Dur sus sus sus, ben Proxy ile özel konuşacağım.
Bir dakika.
Sus bir dakika. Proxy'cim bu iki tane arkadaş var ya lobide.
Biz alamaz ki. Bot bu ya. Bota benziyor zaten.
Evet.
Bu iki eşek kafası bize meydan okudu. 2 vs 2 atalım diyorlar. Sonra diyorlar işte iki hesabı da vereceğiz diyorlar yenerseniz.
O iddialılar.
Yoksa bir şey diyeceğim kardeşim.
İyi de hı.
Sence bizi yenebileceğini düşünüyor musun? Kendine güveniyor musun bu
Ya sen kimsin
20
konuda?
desene şuna.
atarız size.
Bana bir cevap ver. 20 atarsın.
20 atarız 20.
<laughs> Gülme krizine gireceğim.
Baba bir şey diyeceğim.
Kafayı yiyeceğim.
Ağzımız
Oğlum emin misin?
He he he.
konuşmasın, ellerimiz konuşsun. Hazırsanız ben odayı kuruyorum.
İcraate geçelim.
Bir tane ambar oynuyoruz, bir tane kütüphane
Hadi icraate geçelim. Kur abi kur.
Kur abi kur.
oynuyoruz.
Kur.
Bak beni dinle.
Şunlara bir fark atalım.
2 olan kazanıyor beyler. Tamam mı? Ambar kütüphane. 1-1 olursa
Okey.
Ya hadi hadi abi.
uzuyor, ambar veya bir kütüphane dağıtıyoruz.
Tamam.
3 olan kazanıyor yani. Tamam.
Abi
Siz şimdi çıkın.
20 atacağız zaten o belli.
yenileceksiniz boşa
Çıkın. Ben
Ha,
boşa.
Proxy ile özel...
aynen aynen aynen.
Çık.
Yenilgiyi şimdiden kabullenin ama.
Çık çık çık. Çık çık çık, boş yapma, ağzını yedirme.
Tamam hadi.
İstek at.
Çık çık çık. Dur dur dur. Proxy ile özel konuşmam lazım. Proxy bana bak Proxy. Şimdi Proxy'cim bu Tekno şerefsizi var ya, Tekno.
Evet.
Normalde benim ekibimde ama şu an bana meydan okudu. Ben senin ne kadar iyi oyuncu olduğunu biliyorum. Sen kaç yaşındasın?
15'e gireceğim abi.
15'e gireceğim. Ben senin ne kadar iyi oyuncu olduğunu biliyorum. Bunlara kafa çıkartmıyoruz. Bunların ağzına sıçıyoruz Proxy. Tamam mı?
Tamam abi. 20 atacağız zaten o belli.
Adamsın sen. Rahat ol, rahat ol.
Sen bana güven.
Odayı kuruyorum, gel.
Sen bana güven.
Ben sana güveniyorum aslan kardeşim. Arkadaşlar hala like atmayanlar varsa ya 140 günlük oda kartı ne ya? 140 günlük oda kartı mı olur ya? Arkadaşlar herkes geldi. Tekno'yla bu arkadaş karşıda, muhtemelen TikTokçu, yayıncı. Ben de Proxy'yi yanıma aldım. Bunların ağzına ağzına sıçacağız. Siz rahat olun, izleyin sadece. Ay ay ay, Proxy babayla birlikte. Aa o tek. Bende tek görünüyor bu. Tekno yok.
Yok abi geç gelir geç geliyor.
Tamam, bu yanına çektiği çocuk e-sporcuymuş dediklerine göre Proxy, ona göre oynuyoruz kardeşim, tamam mı?
Ul abi ya yenemezler bizi.
Hadi bakalım Proxy'ciğim. Oğlum.
Can az birinin önümde.
Tamam. Ben sağlı oynuyorum.
Tamam ben de soldayım.
Şu an kimseyi göremiyorum ama.
Önümde.
Nerede la bunlar? Ya HSS var onun, oynuyor oynuyor. Helal oğlum sana
Blue team has scored for the
Tamam aldım.
Proxy.
first time!
Aldık abi ya. Zaten bunlardan biri AF ha yok.
E bunlar eşek ki. Eşek kendini patlattı.
Basitler abi.
<laughs>
Basitler. Biz böyle durduk ya bunlar sayı alamayacak ki.
Aha bir canı var. Mavi mumyanın bir canı var.
Hiç üstlerine oynama bırak rushlasınlar.
Tamam tamam, mavi mumyanın bir canı var.
Tamam. Tamam gitti.
Geldim.
Abi orada kalsaydın ya.
Desteğe geldim. Sen rahat ol Proxy'cim, rahat ol ya, biz bunların...
Tamam.
Onunu babanı. Vay lalımı ne? Vay lalımı ne? Proxy bir canım kaldı Proxy.
<laughs> Oğlum 4 attı ama.
Gittiler.
Çocuk tek başına 4 attı. Arkadaşlar Proxy fena manyak bir çocuk ha.
Camir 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 Camir. Bak merdiven altında, merdiven altında.
Nerede? Oğlum nerede? Ya hay senin vereceğin infoya ben. Oğlum 4 fark yedik direkt.
Proxy
Killing spree for the blue team!
Yine gitti abi.
sen ne oyuncususun?
Önümde. O da gidiyor.
<laughs> O da gitti.
Gitti.
Ben oynamıyorum. Ölene kadar oyna lan. Aa öldü çocuk.
Ah be.
Nazarım değdi.
Öldüm.
Proxy sen ne oynuyorsun?
Ne? İyi oynuyorum işte.
Ne oynuyorsun? Mobil mi?
iPad. iPad Pro'dan oynuyorum da yeni geçtim. Daha tam ısınamadım cihaza.
Kaç parmak?
Ve 6'ya geçtim daha yeni, 5'tim normalde.
Oğlum bunlar piklemiyor ki ya. Piklese kafasına vuracağım böyle. 8-1 ne Proxy?
Korkuyorlar abi, korkuyorlar. Uuu, ikisi de önümde.
Aldım ben birini, rahat ol.
Tamam, 10'a 1.
O da ona. Oğlum Proxy birazcık salsak mı? Bunlar eşeğe benziyor ya.
Yok be, ne gerek var. O
Onlar gitti valla. HS'si var, HS'si var. Nasıl gitmiyor?
kadar iddialılardı. Madem iddiaları boşa kalma.
Oo.
Oynayalım da.
<laughs> Bizim Proxy'ye baksana.
Boş iddia yani. İddiaları boşaymış.
Tek başına vuruyor oğlum çocuk.
Solda.
Lan oğlum.
Oo.
Lan nasıl? Ya bu çocuk nasıl yemiyor ya?
Sen de abi. Sen de.
Oy bir canım kaldı Proxy.
Killing spree for the blue team!
Helal sana.
O da gitti.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Sen deli misin? Ben Proxy oyna bir bakayım tek başına.
Canım bir. Ya yine öldüm.
Olsun olsun olsun. Gene de iyi ilerledin.
Abi sen tek başına oyna dediğin anda ölüyorum ya.
Ben birazcık galiba...
Önümde mavi
Uş.
Tabanca gireyim de nerede o? Nerede burada? Lan nasıl? Ya AVM ne alaka abi ya?
Baba ben bunları AVM oynasam gene yeter ki. Allah mermi değişiyordu ama yoksa vuruyordum kafasına.
fena vurdum ha.
Ulan Proxy sen kaç parmak oynuyorsun?
6. Şu an 6'yım abi.
Killing spree for the blue team!
Çok iyisin. Çok iyisin abi.
Baba 19'a 2 ne?
2.
Galiba bak atacağım vuruş sana gelsin. Gelmedi ya.
Ah be.
Bir canı var. Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
The blue team is in the lead.
<laughs> Oğlum <laughs> 21'e 2 ne tek?
Canı bir, canı bir, canı bir.
The red team
Geliyor, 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 geliyor.
Camir Camir.
is in
Lan
Camir soldaki.
the lead.
arkada. Oğlum niye ona bakmıyorsun?
Killing spree for the blue team!
Oğlum sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Biraz çaldım killini ama hakkını helal et.
Sen kaç kilo aldın ama?
Önümde abi. Aa canı bir. Canı vallahi bir.
Öldü, öldü.
Çok iyisin abi.
Oğlum benim artık mermim bitti lan.
Çok iyisin.
Proxy benim mermim bitti.
<laughs>
Tabanca oynuyorum.
Tamam abi, geliyor biri sana, supportlamam lazım.
Ya ikisi de bende, ikisi de bende, ikisi de bende. Bak teknomanla bak baba.
Biri gitti. Diğeri nerede?
O da gitti. Tabanca oynuyorum oğlum ben.
Vurmuyor abi. Abi bu çocuk hile, ben saymam ki böyle.
Çok iyiyiz.
Öldüm sonunda, öldüm sonunda.
Ma.
Oğlum bana bu dedi ki abi benim yanıma aldığım çocuk e-sporcu dedi.
Balon sporcu.
Support atıyorum sana. Oradan çıkma.
Tamam.
Ama oradan çıkmaman.
Canı bir.
İşte oradan çıkmaman lazımdı. Ben sana support atıyordum.
Dedim ya.
Al yedin mi? S diyeceğim, Mehmet abi beni yiyor ya.
Çok açık geliyordu ya, ondan dolayı
Oo. İzle şimdi hareketi izle. Hareketi izle.
izliyorum.
Proxy. Çocuk bana tabanca attı Proxy senin önünden. Sen nasıl support diyorsun abini? Aa sen de onu attın.
Abi valla geldiğim gibi. Aha önümde.
Acaba ne tepki veriyorlar lan senin oynayışına? HSL öldü.
Bilmiyorum.
Proxy, Proxy, Proxy.
Half of the match is over, and the
31'e 8 abi.
Proxy bundan sonra ne yapıyoruz biliyor musun?
blue team is in the lead.
Ne yapıyoruz abi?
Tava atıyoruz. Bekle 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 bekle. Allah tavam yok.
Tavam yok da yumruk giderim ben.
Benim de tavam yok. Bir canı var.
Yumruk o zaman.
Tekno'nun bir canı var. Ölüme sıkıyor piç.
Duvar Miraç. Yat abi yat yat botsun. <laughs>
Sonuncu kili yumruk yapak.
Tabancayla vuracağım ki ölmez.
Sonuncu kili. Sonuncu kili yumruk yapak.
Ha tamam.
Bekle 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 bekle.
O zaman rahat.
Bir canı var. Önündekinin bir canı var. Tekno'nun bir canı var. Bu öldü.
Attım, yumruk attım.
<laughs> Muhtemelen Tekno şu an var ya çıldırıyordur beyler.
Geçemem ki. Geçemem ki Mehmet abi ayrı bakıyor. Lan yumruk ne? Lan yumruk ne yumruk? Lan çocuk bak seni öldürürüm.
Yuh. Ananı baba. Ama çıktığı yere bak, maymun gibi tepelere çıkmış, tepelerden oynuyor bu Proxy.
The blue team is heading to a perfect win.
Tamam, ikisi de gitti.
Oğlum Proxy tek başına 25 kill aldı anasını satayım. Ben dedim ama bu çocuk tehlikeli diye.
Yumruk ne abi? Oğlum yumruk ne lan çocuk? Geri zekalı.
The red
Öldük.
Uyardım. Ölmezsin. Bekle bekle bekle. Ölmezsin. Ölemezsin kardeşimi korurum ben.
Canı bir. Helal abi. Oo, bir şey diyeyim, Tekno abi harbi kör çıktı. Önümden geçti, beni görmedi.
<laughs> Oğlum acaba ne tepki veriyorlar lan?
killing spree for the blue team.
Aha abi yumruk yumruk yumruk.
Geldim yumruk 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 last yumruk. Canını azaltacağım.
İnşallah atabiliriz. At, azalt abi. Ben de.
Azalttım. Bir canı var, bir canı var. Arka geldi. Vur onu. Vur onu Proxy. <laughs> Vur.
<laughs> Yedi yumruğu.
Abi yumruk. Yumruk ne abi? Abi yumruk ne? Ya sal sal. Hayır hayır. Hayır yumruk atma. Lan ecdadını sikerim senin ya.
Oğlum 40'a 12 ne?
Ay.
Biz bunlarla kütüphaneye atmayalım. Bunlar delirir. Helal lan Proxy 28 kill almış.
Bunlar mı iddialıydı?
Beyler ben dedim bu çocuk manyak deli, bu çocuk manyak gibi oynuyor amına, 15 yaşında olduğuna bakmayın. Ne olacak şimdi? Tekno gel bakayım. Oğlum Tekno.
Abi benim yumruğa sinir oldum bilmiyor musun abi? Yumruğa sinir oldum bilmiyor musun abi?
Tekno. Tekno.
Abi bir şey diyeceğim.
Bebek ağlama sesi geliyor.
Bir şey diyeceğim.
Bebek ağlama sesi geliyor da.
Bu çocuk Tamam da bir şey diyeceğim.
Beni bir dinlesene.
Ya bu çocuk niye yumruk atıyor abi?
Allah ya.
Benim yumruğa sinir oldum biliyorsun. Oğlum sen kimsin hayırdır, ne yumruk atıyorsun lan?
Oğlum yemeseydin o zaman. Yemeseydin lan o zaman yumruğu. Çocuk seni sakat etti. İki kere yumruk attı sana.
Ya abi.
Sen şimdi bu muydu oğlum? Yanımda e-sporcu çağırdım dedim.
Ya abi. Bir aç.
Bu muydu? 40'a 12 idi lan. 40'a 12 ne demek ya? 12'yi de bilerek verdik ha bu arada. Ezilmeyin diye.
Abi e-sporcu değil, balon sporcu bu.
Ya
Balon sporcu.
ya abi.
Aynen abi. Valla face to face'te mermi göremedim de.
Nerede göremedin?
Roxy kardeşim hayırdır? Yumruk mumruk.
Atar. Ben dedim
Ne samimiyet oğlum
Ne
at diye.
bizim?
Ben dedim
oldu ya?
Samimiyetimiz var mı bizim seninle?
at diye. Ben dedim at diye. Var mı?
Abi tamam lan, ne yumruğu ya? Benim yumruğa sinir oldum biliyorsun.
O zaman şimdi kütüphane oynuyoruz.
Ne yumruğu abi ya?
Kütüphane oynuyoruz. İntikamını alıyorsun. Tabi alabilirsen. Anladın mı? Alabilirsen. Go
Alırız abi.
O biraz zor ama.
kütüphane.
O biraz zor.
Ben senin kafana tava vuracağım Mehmet abi, bekle sen.
O
Bekle.
Siktir sen anca kendini tokatlarsın pezevenk.
biraz zor.
Aferin lan Proxy. Fena kudurtmuş. Evet piç. Beyler sıra kütüphanede. Kütüphanede de bunları alırsak fenalık bir hesap geliyor. İki tane hesap geliyor toplamda bize.
Abi biz yenmekten bıktık. Bunlar yenilmekten bıkmadı ya yine.
Ya ne diyorsun ya?
Yine yenecek.
Aynen öyle Proxy'ciyim ya. Arkadaşlar kütüphane VS'mizde başladı. Şimdi Proxy, ben kütüphaneyi uzun zamandır oynadığım için kardeşim burada bir şey öğrendiysem dip dibe göt göt oynamamız lazım. O yüzden sen beni bekle, ben seni bekleyeyim.
Ha okey.
Gel. Şimdi alalım ortayı.
Tamam.
Yaklaş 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 yaklaş. O niye? Ne oldu? Tamam ben ileriye aldım, sen orada kal.
Aha.
Ben bunu aldım. Tamam ortayı biz aldık. Gerisi önemli değil. Sadece orta oynuyoruz. Alt gelirse söverim.
Yanlardan gelmezler. Canı bir.
O bir daha çıksın. Bir daha çıksın, kafasını yardım onun. Rahat ol.
Kayma açık mı abi?
İstediğini yap kardeşim. Kütüphane burası. Hadi çık lan.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Korudum seni.
The blue team has scored for the first time!
Çok iyi. Canı bir oyna vurursun.
Yo yo, diğeri doğacak. Diğeri doğacak. Seni bekliyorum. Bak kütüphanedeki şeyimizi unutma.
Kaymaya açayım. Dur kaymaya açayım.
Şeyimizi unutma. Neydi?
Tamam.
Yan yana oynuyoruz.
Ben kütüphane hiç oynamıyorum ya.
Dip dibe oynuyoruz Proxy. O da gitti. O P90'ım var. Ben yakını alırım.
Çok iyisin abi.
Yakını alırım. P90'la yakını alırım. Oğlum bu alt mı geldi?
Canı bir abi.
Öldü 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 öldü.
Aa öldüm ya.
Şimdi Proxy çıktığım yere bak. Öldün mü lan?
Ya bilmiyorum öldüm.
Ama onun arkadan geldiğini bilseydim onu da vururdum lan.
Ah be.
Sıkıntı yok.
Mehmet abi nerede? Ya abi niye üstüm? Abi nerede pusuyor?
Ortaya almadı. Geride bekliyor Proxy. O da geride bekliyor.
Fena pusuyorlar.
Dibindeyim. Oo bunlar var ya çok artık coverlı oynuyor. O hesapları vermek istemiyorlar ha Proxy. Gel oğlum. O da gitti.
Nerede?
Yakını alalım. Yakını alalım. Git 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 git.
Aldım. Girdik girdik.
Sen lan alt geldi.
Tamam.
Uy.
Alt yok. Uf.
Uf.
Tek mermiye nasıl vurdun abi sen onu?
2 2.
Vallahi tek mermi gitti.
O da gitti.
Çok iyi. 4 HS.
Oğlum biz neyiz lan?
Yine farklıyız be.
Çıktığım yere bak. Bak beni gör oyna.
Farklıyız.
Beni gör oyna. Beni gör oyna.
Oha.
Alt mı geliyor lan?
Yine gitti.
<laughs> Tekno şu an çıldırıyor Tekno.
Hile var ya. Ya oğlum bu ne, bu ne? Kafamı çıkartıyorum biliyorum ya.
Ben bunların üstüne oynayacağım ya. Proxy beni görmüyorlar. Bekle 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 bekle.
En uçta yani en sonda.
Diğeri alt geliyor büyük ihtimal. Proxy diğeri alt geliyor.
Tamam.
Alt geliyor diğer eşek. Bozmuş oyunu. Dikkat et, her yerden gelebilir.
Aynen. Aa burada burada burada.
Killing spree for the blue team!
O gitti gene. Diğeri nerede? Tekno nerede?
Killing spree for the blue team!
Tekno abi ne yapıyorsun? <laughs> Buradan gelmiş.
Marked a location.
Aa, öldüm. Aa!
Uf.
Hata yaptım ya.
Sıkıntı yok. Ben seni bekliyorum. Seni bekliyorum.
Alttan geldi. Aa, bu Tekno abi alttan oynuyor ya.
Öldü, öldü, öldü. Rahat ol.
Çok iyisin be. Abi mini mi sıkıyorsun, otomatik silah mı sıkıyorsun belli değil valla.
Oğlum. Dedim ama sana bir şey dedim mi? Kütüphane benim oyunum oğlum, kütüphane. Senin abin boş konuşur mu Proxy?
Abi.
2 tane hesap alıyoruz bedava.
Canı az ya, tek yer ben.
Ananız vuramadım lan. Hı. Biliyorsunuz ki bundan önce ben 1 vs 1, 2 vs 2'lerde Prada'yı çağırıyordum arkadaşlar. Prada da manyak oyuncu. Ama bundan sonra sanırsam Proxy'yi çağıracağım gibi duruyor. Siz yorumda hangisini çağıralım yorumlara yazmayı unutmayın.
The blue team is about to win!
Amını emni. Ölmüyor la bu. Proxy yerime bak.
Mermim yok.
Proxy yerime bak.
Aha. Uf fena vurdum ha.
Baba baba Tekno'ya bak baba. Baba baba gelişine gidecek bak.
Killing spree for the...
Hii. Beyler golüm yok. Tamam. Tekno alt geliyor. Tekno alt gelecek. Alt gelecek. Yaklaşalım bunu vuralım.
İkisi de attı.
Gel gel gel. Evet evet. Gel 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 bunu yaklaşıp vuralım. Gel tek şey, Proxy gel. Ya merminin bittiği yere bak. Vur onu la. Ah lan.
Ya ben KNT'yi vuramıyorum ki.
Dur dur dur. Tekno buralara bir yerlere pustu. Gel beraber gideceğiz. O buralara bir yerlere pustu. Burada bir yerde ama nerede?
Altta olabilir mi?
Biri en ileride. En ileride biri burada.
Marked a location.
Şeyde kartonda biri
HS attım. Uf.
yedim.
Half of the match is over.
E nerede bu Tekno nerede?
Ananı bacını
Tekno abi nerede ya harbiden?
In the lead.
Ananı babanı.
Lan!
Bir canı var.
Abi hesabıma biri girdi.
Nasıl hesabına biri girdi lan?
Bilmiyorum.
Çabuk çık git yap. Çabuk çık, tek bırakma beni. Ananı avradını bu. Ay, tek kaldım. Beyler tek kaldım. Bu da alttan geliyor. Uf. Güzel güzel, 16'ya 18 oldu. E Tekno'yu da mı oyundan atmış? Tekno'yu da oyundan atmış galiba. Beyler oyun bitti, ben karışmam. Oyun bitti, Tekno'yu da oyundan atmış.
Oyun bitti. Biz kazandık. Ben umurumda bile değil, biz kazandık beyler. Beyler Tekno şimdi kendi hesabına geçti. Çünkü az önce biz kütüphane vs atarken hesaba biri girmiş. Tekno'nun dediğine göre de hesaba girecek kimse yok. Herkese söylemiş video çekeceğim diye. Ama hesaba yine girmişler. Tekno'yu da atmışlar. Şifreye de şu an Tekno ulaşamıyor. Nasıl olacak bu iş Tekno?
Abi Allah bin belasını versin, şu an çıldırmak üzereyim. Yani ben bir şey demek istemiyorum ya. Ben bir şey demek istemiyorum.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Allah belasını versin.
Arkadaşlar bence bu şerefsiz o iki hesabı vermemek için şu an yalan atıyor. Hesabım çalındı yalan <laughs> atıyor.
Hayır hayır, alakası yok. Vallahi abi yemin ederim. Yemin ederim gel kanıtlayayım abi. Gel kanıtlayayım abi. Discord'da gel bak, yayın açayım kanıt.
Allah Allah.
Yemin ederim şu an Allah bin belasını versin.
O adam ortaklar girmiştir. Var yok mu ortağın? Belki hediye eden adam girmiştir.
Yok abi yok yok, ben yazdım, gruba yazdım. Dedim video çekilecek, şu an girmeyin çocuklar. Abi girmediler abi, hiçbiri diyor abi girmedik diyor abi, hepsi kanıt atıyor çocuklar. Ben bir şey de diyemiyorum ki şu an onlara.
Allah Allah.
Ben ne diyeceğim şimdi?
Beyler yani bu video böyle sonlanacak. Yapacak bir şey yok. Yani biz şu olayla bir ilgilenelim. Bu hesap neymiş?
Ya Allah belasını versin ya.
Bu çalınma olayı ne?
Rabbim belasını versin.
Bir şey ne? Biz bir bakalım bu durumun ne olduğuna. Video birazcık kötü bitti ama biz bunun peşine bu videoyu kapatıp düşmemiz lazım. Hızlı bir kapanış. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.